HaberTS ekranlarından merhaba. Konyaspor maçı öncesinde Yeni Şafak Spor yazarı, Trabzonspor yazarı Ali Kemal Yazıcı ile beraberiz. Ee, kritik bir maç olacak. Maçın nabzını tutalım dedik. Kendisi zaten T S saatinde e, bu hafta dört bölümlü, dördüncü bölümü de yayınlandı. Çok güzel yorumlarda da bulundu. E, ama maç öncesinde, maça son saatler kala, tam heyecanda doruktayken e, duyguları, maçın atmosferinin yorumunu bir alalım.
Şimdi öncelikle tabii Trabzonspor'un lider olması ki Antalyaspor mağlubiyeti dışında mağlubiyet ol, mağlubiyeti olmaması, özellikle İstanbul'un Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe ile arasındaki o puan farkı ister istemez Trabzonspor'u farklı bir yere koyuyor. Bu nedenle rakip takımların, Konyaspor'un şampiyonluk iddiası var diye söylemiyorum. Rakip takımların direnci Trabzonspor karşısında motivasyon olması çok daha üst düzeyde oluyor. Bu nedenle bugün zorluk derecesi yine yüksek bir maç oynayacak Trabzonspor. Çünkü pas yüzdesi yüksek bir oyun anlayışı içerisinde sabırlı oynamaya çalışan bir Trabzonspor var. Önemli olan burada Konyaspor'un Trabzonspor karşısında nasıl oynayacak ki bana göre özellikle maçın ilk yarısında iki takım da öyle şuursuzca bir baskı kurmaya çalışmayacaktır. Konyaspor özellikle geçişleri iyi yapan bir takım. İkinci bölgeden gol pozisyonunu yaratabilecek pozisyonlar üretebilen bir takım. Bunun karşısında ses savunması yapacağını düşündüğüm Trabzonspor yine ikinci bölgede kazanacağı toplarla pas bağlantılarını sağlıklı yapıp gol üretmeye çalışacak. Bana göre ikinci bölgedeki oynayan oyunculardan çok Konyaspor savunmasının öne çıkmaması adına Visca, Nwakaeme ve Cornelius'a çok büyük görevler düşüyor. Çünkü oralarda yapacak oldukları baskı rakip takımın en azından savunmayla birlikte hücuma çıkmasını engelleyecek ki bu öne geçtiği zaman Kasımpaşa maçında da gördük. Trabzonspor için zor anlar yaşatabiliyor. Bu nedenle bugün iki takım da sabırlı olacak diye düşünüyorum. Ama futbol ayağı, futbol aklı daha üst seviyede olan Trabzonspor'un bugün kazanacağını düşünüyorum.
E, peki e, Marek Hamšík üç haftadır takımın içerisinde yoktu. Ağrılar hissediyordu fakat son antrenmanda takımla beraber çalıştı. Marek Hamšík'li bir Trabzonspor bugün ne yapar? Eğer Marek Hamšík olur da ağrı hisseder, takımda olmazsa Abdullah Avcı orta sahada nasıl bir rotasyona gider?
Şimdi öncelikle Marek Hamšík konusunda şunu iyi etüt etmemiz lazım. Saha lideri, takımı kendi de oynuyor, takımı da oynatıyor. Yani Trabzonspor futbol takımın üst aklı diyebiliriz Hamšík için. Çünkü o oynadığı zaman diğer arkadaşları da çok daha güvenli oynuyor. Topu ayağında tutabiliyor. Pas şiddetini çok iyi ayarlayabilen örnek bir oyuncu Marek Hamšík. Ama bugün söylediğimiz gibi şimdi baktığın zaman Sivasspor maçında sakatlanıp çıkan Marek Hamšík'siz üç maç oynadık. Giresunspor, Galatasaray ve Kasımpaşa. Bu üç maçtan yedi puan çıkaran bir Trabzonspor var. Şimdi bugün olmaması halinde büyük bir olasılıkla ikinci bölge, yani orta sahada Bakasetas, Ömür, Siopis'le başlayacak. Ki bana göre bu sefer de Dorukhan sağ bek pozisyonunda oynayacak. Ama Hamšík oynarsa Zannediyorum ki Bakasetas geçen hafta olduğu gibi kenarda oturacak. Ama dediğim gibi yani Trabzonspor sonuçta kim oynarsa oynasın artık son viraja giriliyor bana göre. Çünkü yirmi beşinci haftadan sonra oynanacak maçların telafi, yani kaybedilmesi halinde telafisi yok bu maçların. Her maç final. Bugün de aynı final oynayacak Trabzonspor. Bugün en önemli görev bana göre taraftara düşüyor. Sahada futbolcusunu motive edecek bütün argümanları ortaya koyması gerekiyor. Yani hatalı oynayabilir futbolcu, alkışla destek verilmesi gerekiyor. Yanlış pas olabilir, yanlış oyun anlayışı içinde olabilir ama futbolcuya verilecek olan moral onları bir ölçüde maça da motive etmede çok önemli. Yani bu nedenle taraftara da çok büyük görev düşüyor. Sabırsız, sabırlı oyuna tahammül edilmesi gerekiyor. Yani Trabzonspor pozisyon verebilir, Trabzonspor belki geride düşebilir ama tüm bunları olumsuzluk olarak değerlendirip maçın içine sıkıştırmamak gerekiyor. Bu sorgulamaları maçtan sonra hep birlikte yaparız zaten.
Ee, bir de e, şunu soralım. Son maçta Bruno Peres bir ka- kırmızı kart gördü ve bugün büyük ihtimalle yerine Serkan Asan'ı bekliyoruz. Ee, az önce de siz de bahsettiniz. Futbolcuya destek olmak çok önemli. Ee, aynı maçta taraftarlardan da ceza alan taraftarlar oldu. Bu maç için de e, her iki kulübün de başkanı çok olumlu mesajlar verdi. Trabzonspor'da, Konyaspor'da e, Süper Lig'in yani doksan dakikadan fazla olduğunu ve e, mutlaka temkinli, e, sinir stres yaratmadan, futbolculara da herhangi bir baskı yaratmadan oynanması gerektiğini söyledi. E, bu konuda taraftara da bir mesaj vermek gerekirse, biraz bahsettik ama birazcık daha geniş açarsak ne söyleyebiliriz?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani geçen hafta Perez'in çok amatörce, yani Roma takımında oynamış, uluslararası tecrübesi olan bir oyuncunun öyle acemice kırmızı kart görmesi bana göre doğru bir hareket değil. Yani bugün Hamşik oynarsa Dorukhan sağ bek büyük bir olasılıkla oynayacak. Ama Hamşik'siz Trabzonspor'da büyük bir olasılıkla Serkan oynayacak. Ki önünde Visca'yla Kasımpaşa maçında son bölümde oynadı. Önünde Visca'yla yeni oynayacak. Onlara orada tahammül etmek gerekiyor. Şimdi taraftara gelince şunu söylüyor. Yani Trabzonspor'un rakibi Konyaspor değil. Trabzonspor'un rakipleri geride olduğu için Konyaspor, Adana Demirspor oralarda. Yani baktığınız zaman dün Giresunspor'un kazanması gereken bir maçı kaybetmesi gibi Fenerbahçe karşısında. E Galatasaray'ın akşam yani berabere kalması bile bana göre mucize olan bir maç. Bunlar olduğu için Trabzonspor'un rakipleri Anadolu'dan diğer kulüpler oluyor. Yani Konyaspor on üç on dördüncü sırada olmuş olsa bu kadar abartılamayacaktı. Yani Konyaspor'a, Adana Demirspor'a, Antep'e bunlarla oynayacak Trabzonspor bundan sonra. Alanyaspor'la haftaya oynayacak. Bunlara takılı kalıp bunları Trabzonspor'un rakibi olarak ortaya koymak zaten rakibe büyük bir motivasyon sağlıyor. Onun için Trabzonspor taraftarı Trabzonspor ve ötekiler diye olaya bakacak. Yani Trabzonspor lig lideri, geri kalan takım altta. Bu şekilde bu sezonu tamamlamak zorunda. Yani sah- Trabzonspor'un nasıl ki bir oyuncuya ihtiyacı varsa Trabzonspor'un bir tane taraftara da ihtiyacı var. Yani kalkıp o sahaya bir şeyler atarak kendini cezalı duruma düşürmesinin bir esprisi yok.
Ki Perez'in olduğu tarafta yapanlar da protokolde şeref tribünde oturan insanlar birçoğu. O nedenle bir futbolcuya ne kadar ihtiyaç duyuluyorsa taraftara da o kadar ihtiyaç duyuluyor. Bunun örneğini Nuri Albayrak Başkanlığı döneminde Haluk Ulusoy Federasyon Başkanı iken Sivasspor artık uzatma dakikalarında Trabzonspor bir sıfır öndeydi. Sahaya atlayan bir taraftar yüzünden Trabzonspor o maçı üç, hükmen kaybetti ve beş maç seyircisiz oynamak zorunda kalmıştı ki Trabzonspor o beş maçı seyircisiz oynayarak o sezonu bitirmişti. Kapatmıştı yani Trabzonspor için. O nedenle artık kalan maçlarda ki bundan sonra daha zorluk derecesi yüksek maçlar olacak. Özellikle taraftarın sabırlı olup sadece ve sadece futbolcusuna odaklanması gerekiyor. Oyuna da değil. Yani maçı geçen haftaki yazımda da yazdım. Tarih şampiyonu yazar. İyi veya kötü futbol oynayanı yazmaz. Trabzonspor'un geçmiş maçlarına baktığımız zaman birçok maçı hiçbirimizi memnun etmemiştir. Ama sonuç olarak kazanmıştır ve liderdir. O nedenle liderliğin keyfinin sürülmesi gerekir diye düşünüyorum.
Ee, peki dinleyiciler dinleyicilerimizden de skor tahmini istedik. Ee, bir duayen olarak sizden de bu maç için bir skor tahmini alabilir miyiz? Var mıdır kafanızda bir skor?
Ben iki sıfır Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.